Şimdi başlıyoruz.
Şehir hastanesi şey. Erkek çok iyi bakıyor.
Arkadaşım yanımda. İkimiz beraber oynayacağız.
Yani kanal sahibi.
Ya var diye mi kötüden geldim yoksa parasında değilim.
Fantastik oyun.
Bunu özele götürmem lazım. Şimdi bir ay önce ne olduğunu bilmiyorum.
Döner. Dur dur bekle.
Bir ay sonra ultrason
Döner döner o döner.
Döner döner o döner.
ultrason belli ultrason.
Eşitlerim benim sever.
Değil mi?
Lokma da tatlı bir sefer. Döner döner. Evet arkadaşlar, şimdi giriş yapıyoruz.
Gözlerinde bir şey göremez. Ne göremez?
Göremiyoruz zaten.
Bir ben oynayacağım, bir arkadaşım oynayacak.
Niye?
Yani bir gün bir gün oynayacağız.
Görüyor, ben böyle sistemde doktor
Evet. Daha yeni yükledik arkadaşlar.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
İyi de işte acilden yazmıyor.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Kanserimize ne oldu? Bir duvar var. Evet.
İyi eğlenceler.
Yeter yeter.
Dur dur.
Yiğit yeter, birazdan gelecekler.
Gelsinler işte, ben de hazırlıyorum.
Yapıyoruz yani. Kendimiz geziyoruz, araba
Hepsini doldurak ki kalmasın. Şu bir, bir döner.
Şimdi buna basacağım.
E biliyorum biliyorum ben eskiden oynadım.
Ben para vermem çekiniyor.
Arkadaşlar şimdi yapacağız.
Acilde var iki üç tane arkadaşım var. Eğer onlardan biri denk gelirse şey
Oldu, patatesi de ekleyelim.
Birincisini yapınca direkt geliyorlar.
İlk önce bunlardan yapacağız. Şunu kapatalım.
Bilirim var da bilirim.
Bunu da bunlardan, bunlardan, bunlar.
Ara genelde orada oluyor ya. Biri geçer zaten.
Şimdi böyle,
Şimdi şöyle saracağız.
Şey var.
evet arkadaşlar, şimdi böyle sarıp poşetine
Değil mi?
O, olmasa dahi onun tanıdığı şey vardır orada.
ekleyeceğiz. Bir dakikamız kaldı ve
Şimdi de
Yani, doktor
biz bir döner daha yap.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim daha. Ee, mesela on tane doktor düşün.
Bir döner daha.
Bunun içinde hadi iki tanesi
Bir.
şu an herkes bir tane döner istiyor arkadaşlar.
bilir. Sekiz tanesini tatlı dille konuşmayı bilmiyorum yani.
Evet.
Çok yardımcı oluyorlar.
Çünkü
Evet arkadaşlar.
Ama arada çıkıyor yani böyle kötü yapan.
almayı unutursam bu arada oyun vermiyor.
var. Ya oğlum
Al.
o şişti.
Böyle alalım.
Ya da hırsız geliyor alıyor yani.
Denk gelmesi gelmedi bu dedi ilaç verdi. Alacağım ya.
Hırsızın günü daha gelmedi.
Önceden beri içmek başına olabilir mi?
Ee, ama dilenci gelmişti bir kere.
O yüzden
Kimse değil mi?
bağda. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle oynuyoruz. Oynamaya devam ediyoruz yani.
Ben yazmam lazım, raporum lazım,
Dombili bu. Bunu hiç de sevmiyorum ben.
Dom. Sarhoş gibi geldi.
Mesela hatta mı?
Ee,
Polis geldi. Yani şey geldi.
Yürü sarhoş abi.
Şey geldi. Hadi yanı bir arabanın geliyor.
Al abim al.
Bir şey çekin, ne çekin?
Hemen paraları toplayalım.
Hatta yüzünce biliyorum.
İkinci en fazla verendi.
Zaten senin gibi bir doğru doğru biliyor musun? Ben
Diğerleri bok.
Patateslerimizi de toplayalım.
Emrinizdeyim.
daha gözüm hastaneye ama diyor ki hayır dedi.
Soslarımızı ve turşumuzu.
Benim gibi herkese
Yeter.
Buyur amcacığım.
gözüme bir şeydi. Çünkü bir çocuğun demir yanmış.
Şunları alalım.
Tabii vardı da.
Acı da ya bir şey
Bu arada döneri boş
Şimdi bunu
maalesef yani vermiyor.
bırakarsanız arkadaşlar para vermiyor oyun.
evet.
Şimdi tamam doktorun da çalışıyorlar da bazen
Bir tane de şu amcamıza yedirelim.
yani doktorlara biraz hak veriyorum.
Dur ye.
Hayır diyor.
Al amcacığım benim.
Randevu dışı poliklinikliğe gidiyor. Yedi buçukta
Yiyor muydu lan?
E o yiyor.
psikiyatriye. Doktor var ya yemin ederim bayanlar
Para veriyor mu?
Yok vermiyor ama yiyor.
gözünü zor açıyor. Tutamıyor. Yani delirmiş.
Bir daha verek.
Yok lan.
Bir on tane ver bir şey tane
Onların suçu yok işte. Bunların suçu yok. Doktor başına hasta sayısı çok. Elimizdeki doktorlar bilmiyorum hep üstesinden geliyor.
Al benim canım abim.
şey anlıyorum.
Bir saniyede.
Vermiyor, vermiyor.
Muamele, muamele görmüyor ki oradaki doktorlar.
Yedik ne?
Doktorlar şeyin
Aile hekimlerin parasına yüz seksen milyar var.
Ben bugün bitmek üzere arkadaşlar.
Ne istersen.
Evet arkadaşlar yirmi altı saniyemiz kaldı.
Artı şimdi e, bu doktorlara bir bin lira, seksen bin lira.
Buyur ablacığım.
Şimdi devletimizden daha iyi.
ne yapıyor? Alıyor.
Verdiğiniz zaman ağrı kesici dedim ilacı da yazamıyor.
Arkadaşlar biraz hastayım.
Ben de arkadaşlar.
Şu ilacı ben şu ilacı yazıp dedim on tane yazamıyorum.
Bugün ne şorda başımı güneş geçti doyuracağım.
Son on saniye ve bu amcamıza da verip oyunumuzu bitireceğiz.
Aldığım parayla yaptığın iş çok farklı.
Buyur amca.
Güzel. Bu amca zaten hızlı topla.
Şöyle şöyle yaparsak olmaz. Şöyle yapacaksın olur. Evet arkadaşlar dört dakika oldu.
انتهى اليوم. The day is over.
Şuna basınca da ekstra
Evet
El día ha
para veriyor.
arkadaşlar yüksek para veriyor buna.
terminado.
Facebook'un falan yok mu?
La journée.
TikTok, Instagram, Instagram falan.
seksen dört liramız var.
Şimdi arkadaşıma vereceğim.
Ulan
Şimdi o oynayacak.
Evet. Arkadaşlar sıra bende.
Şimdi sen oyna.
Hmm.
Bunu sonuna kadar doldurarak yap bence çünkü hemen bitiyor.
TikTok'tan mı?
Sona kadar doldurursam hızlı geliyorlar.
Hemen geliyorum.
Bazen P U B G'de arkadaşlarım oyunda olmadığı zaman ben de onlar bitiyor.
Emrinizdeyim.
Bana hızlı geliyorlar.
Evet.
O yüzden çoğu doldurmuyor.
Amcaya hemen ben de yardım edeyim. Allah. O sırada.
Abicim patates olmadığı için sana bu kadar vereceğim.
Aa, eksi yetmiş dokuz.
Ben e, raporu burada
Daha vermemiz. Dur dur bekle bekle.
ne
beş, dört, bekle üç, iki, bir.
Ana iki tane isteyen abiler de gelmeye başladı.
Oo, ikili isteyen abiler de gelmeye başladı. Şu anda Ertuğrul'a ben yardım ediyorum.
Hemen yapayım.
Yap yap yap.
Hmm.
Hadi bakayım.
İyi sen geldin o yüzden sen de.
Hoppala.
Uy.
Güzel para. Ertuğrul yetiştiremeyeceğini düşünüyorum.
Hmm.
Sen onu yap, ben seni dönerlik.
Yok mu yapıyor?
Nasıl olur ya? Ya işte ya bu sana
Evet buna verin.
Yok be.
Hay ana.
Yok kaybettim.
Ablayı üzdük.
Niye?
Şimdi
Vermedin üzüldü adam. Ne yapsın abla?
Ya sonra ya.
Topla parayı topla.
yok sen.
Kullanmak zorunda mı?
Hop sonuna kadar doldu arkadaşlar tavuk.
Bu
Değil mi?
Hadi Ertuğrul amca üzme hadi. Ya hemen şöyle yapsın ya. Boş olsun.
e, çok para sanki önemli. Şuna da boş lavaş.
Hop amcacığım hoş geldin Arabik. Hadi hadi yap yap yap.
Boş lavaş. Boş, boş lavaş verdim adama.
Hadi sen de beş saniyen kaldı tavuğun.
Arkadaşlar da geldi.
Şey olmasına. Hemen at hemen at.
Arabiskan.
Amcacığımız uyuyor. Her zamanki gibi.
Evet. Her zaman uyuyor.
Bunları da alalım.
Böyle tıkladığımızda uyanıyor.
Ne istersen.
Yandı.
Anlaştık.
Aleykümselam. Abim de. Abla.
Annemin bana kendi fırlattıktan sonra aldığı döner. <laughs> Ödül için.
Nasıl olmuş?
Ne yapıyorsun Onur abi? Bu kadar para da yeter bugün.
Baba. Baba. Evet. Evet arkadaşlar.
sekiz dakikadır oynuyorsunuz.
Şimdi evet arkadaşlar. Kaydımızı ben oynadıktan sonra bitireceğiz. Bu son oynayışımız.
Evet.
Evet arkadaşlar, üçüncü günden sonra bitireceğiz.
Abo, arkadaşlar dükkana girelim.
Ama ama arkadaşlar yarın yine oynayacağız. Devamı gelecek, merak etmeyin. Şuradan şunu satın alalım. Niye işlemiyor? Bu.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
E buna da tıklıyoruz, olmuyor Ertuğrul. Neyse boş verelim.
Nasıl yapacağımızı ben biliyordum ha.
Neyse boş ver. Küfür yok Ertuğrul. Hepsini kesmemezsiniz.
Arkadaşlar bu arada bu son video olabilir.
Son video değil arkadaşlar. İsterseniz yarın da çekebiliriz.
Yani kanalın son videosu olabilir.
Sizin kararınız. Yok. Bunun devamı gelebilir yani yarın.
Niye bana konuşulan şunu kullan işte.
Üç gündür video gelmiyordu.
Evet.
Özür dilerim. Ben de düşündüm. Döner efsanesi çektim.
Zevkle.
Anlaştık.
Allah
Tamam amcacığım, hoş geldiniz. Refleks.
Hı.
Abicimiz hafız olmuş. Arkadaşlar dışarıda çektiğimiz için çok ses çıkabilir. Kusura bakmayın.
Bunu yapın,
Arkadaşlar adres verme bana. Hangi ilçe, ilde olduğumu veririm tek. Değil mi?
Evet.
Sen ne zaman
Bazı bazı ajanlar gelir evimizi falan.
Efendim?
sen canı bunu yaparken sancın oluyor mu?
Yok, sadece beynim uyuşuyor. Yapar.
Orada sancın oluyor.
E yok.
Ne zamanlar ağrıyor? Hareket yaptığın zaman.
E, koştuğum zaman, yürüdüğüm zaman. Patatesimiz bitti.
Arkadaşlar patatesler bitti.
on beş saniyesi var arkadaşlar patatesin kızarmasına. Bir de amcam, abimiz bize çok sinirlendi. Abicim sana patatessiz ver.
Şuna bak.
Hı?
Sıkmaya dönüştü.
Öyle
Sıkma değil de. Var.
Ertuğrul sen tavuğu kes. Heh, ben de patates şey yapayım şöyle. Şöyle şöyle.
Hemen geliyorum.
Bağırma lan. Al işte git baş. Allah Allah. iki T L'ye ne yap?
Hmm. iki yüz yetmiş yedi dolar kazandı.
Evet arkadaşlar.
Dolar diye geçiyor.
Evet. Son otuz sekiz saniye. Burada amcamız bize yaşlı başlı kızıyor. Ayıp oluyor dedim yani. Ayıp oluyor sana, hiç yakışmıyor.
Sana bir tane boş lavaş lan. Üstüyle biraz dolu.
Hadi sana bir tane tavukla turşu koyarım, sen git başımdan. Aa üzüldü lan, yazık.
Üzülsün lan.
Bizi kızara biz de izleyeceğiz.
Yani yoğun günler
Oo, az kalmış. Hemen alalım.
Abo üç yüz elli liralıklara yaklaşıyor.
Benim geçenler
Gün bitiyor arkadaşlar, bu da son.
Burada benim babada girenlere şey,
Hemen yapayım hemen.
Sümüklü çocuk
Diğerleri de
yetişmiyor.
çok gidiyorlar.
Zaten veriyordum ya. Evet arkadaşlar, kaydı kapatacağız. Hepinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
The day.